Romulo Jose Cardoso da Cruz. Süper Lig'in ilk yarısında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Romulo'nun adı büyük kulüplerle anılıyor. Romulo'nun nasıl bir futbolcu olduğuna geçmeden önce kariyerine bakalım. Göztepe'nin Atletico Paranaense takımından satın alma opsiyonuyla birlikte kiraladığı Romulo tam bir scouting başarısı. Çünkü Göztepe onu yaptıklarına değil, yapabileceklerine bakarak transfer etti. Futbola Paranaense'de başlayan yirmi üç yaşındaki Romulo, Paranaense formasıyla çıktığı seksen bir maçta sadece on gol attı. Ama güçlü bir scout analizi yapan Göztepe ekibi, onun Süper Lig'de yapabileceklerini çok iyi analiz ederek transfer etti. Romulo Göztepe'de ligin ilk yarısında ligde oynadığı on altı maçta dokuz gol ve beş asistlik bir performans sergiledi. Peki adı üç büyük takımla da anılan ve bu kulüplerin taraftarlarının takımlarında görmek istediği Romulo nasıl bir futbolcu? bir doksan üç boyuna rağmen son derece hızlı ve hareketli bir forvet olan Romulo, güçlü ve son derece atlet bir oyuncu. Pozisyon bilgisinin son derece yüksek olmasının yanı sıra üst düzey bir bitiriciliğe sahip. Brezilyalı olması nedeniyle top tekniği fiziğine göre hiç de fena değil. Bağlantı ve pas oyununda da ortalamanın üzerinde bir beceriye sahip. yirmi üç yaşında olması nedeniyle birçok özelliği gelişime açık. Tüm bu özellikleriyle bakıldığında neden transferin gözdesi olduğunu anlamak hiç de zor değil. Romulo şu an üç büyük takımın da radarında. Oyuncu özelliklerine bakıldığında üç takımın da ihtiyaçlarını karşılayacak bir oyuncu. Romulo'nun satın alma opsiyonu Göztepe'de ve sadece iki buçuk milyon euro. Kuvvetle muhtemeldir ki Göztepe onun bonservisini alacak ve her şey ondan sonra başlayacak. Romulo hangi takıma transfer olur bilinmez ama onu alacak olan takıma çok şeyler katacak.